Ekip olarak yine Telsim'le birlikte aynı organizasyonda bulunmak yine bizim için çok heyecan verici ve çok mutluluk verici bir şey. Ee, bizi tercih ettiğiniz için Reva olarak çok teşekkür ederiz. Tekrardan Telsim'le bir şeyler yapmak bizim için çok heyecanlı. Tekrar görüşmek, sizinle bir şeyler yapmak çok keyifli.
yirmi üçüncü Bahar Festivali'nin başlangıcı. Telsim'i de aramızda görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Önümüzdeki dört gün çok güzel geçecek. Çok farklı sürprizler hazırladı arkadaşlarımız. Öğrencilerimizin yoğun bir bahar dönemini bir bahar festivaliyle kutlamaları önümüzdeki haftada zaten sınavlar başlayacak. Hepsine başarılar diliyorum. Bütün organizasyona katılan arkadaşlarımı da kutluyorum.
Öncelikle bize yapmış olduğunuz katkı için çok teşekkür ediyorum üniversitemiz adına. Biz her yıl bir sonraki yıl için daha da iyi çabalarla en güzelini hazırlamak için çalışıyoruz. Büyük bir gururla iyi ki UKÜ'lüyüz diyorum. Gelecek yıl yine Bahar Şenliklerinde sizlerle birlikte olmak dileğiyle çok teşekkür ediyoruz.
Biz e, öğrencilerimizin yüzlerine bakıyoruz. Eğer onlar gülüyorsa bizim için her şey güzel. Öğrenci mutlu olursa, memnun olursa o, bu onun eğitim hayatına da yansıyor. Onların önerileri doğrultusunda bu organizasyonun başlangıcını yaptık bugün. Ama daha bitmedi. Dört gün daha var. Öğrencilerimiz mutlu olsun. Başka bir şey istemiyoruz.
Yine çok mutluyuz. Herkesin Telsimi olarak gençlerle, halkımızla birlikte olmaya çalışıyoruz. Tüm etkinliklere katkı sağlamaya çalışıyoruz. Gençlerden çok şey öğreniyoruz, hep söylüyorum. Onlarla sohbet ediyoruz. Burada güzel bir etkinlik var. Biz de her konuda destek olmaya çalışıyoruz üniversitemize. Ee, birlikte daha güçlüyüz, bunu biliyoruz ve herkesin Telsimi olarak da daha da iyilerini yapmayı planlıyoruz.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Çok eğlendik bu gece, çok eğlendik, çok güzel. Telsim'e teşekkür ederiz bu gece.
Teşekkürler. Sen bir şeyler söylemek istiyor musun?
Her şey çok güzel. Gerçekten bu etkinlik için çok mutluyuz. O yüzden teşekkür ederiz Telsim'e.
Teşekkür ederiz. Telsim'i o zaman seviyor muyuz? Çok Evet.